Türk Yükseköğretim Vizyonuna dair
Şehit Ömer Halis Demir Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen iki bin otuza doğru Yükseköğretim Vizyonu toplantısı, bölge üniversitelerinden gelen otuz yedi rektör ve rektör yardımcısının katılımıyla gerçekleştirildi. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, dünya genelinde yaklaşık iki yüz elli milyon öğrencinin yükseköğretime devam ettiğini, bu sayının iki bin otuzda üç yüz seksen milyona, iki bin kırkta ise altı yüz milyona ulaşmasının öngörüldüğünü söyledi.
üretkenliğimizin artırılması ve kalitesinin yükseltilmesi, yükseköğretim yönetimimizin bütünü için ile her an görebileceği bir yerde durması gereken gündemlerden bir tanesidir. Günümüzde yaklaşık iki yüz elli milyon öğrenci yüksek öğretime devam etmektedir. Ve bu sayının iki bin otuzda üç yüz seksen milyona, iki bin kırk yılında ise altı yüz milyona ulaşacağı öngörülmektedir. Türk üniversitelerinin uluslararası akreditasyon standartlarını karşılamada ve küresel üniversite sıralamalarında üst sıralarda yer almada ciddi ve başarılı bir sınav verdiğini bugün uluslararası çevrelerde teslim etmektedir. Ancak üniversiteler olarak mevcut durumla yetinmemiz mümkün değildir. Uluslararası görünürlük ve nispi rekabet üstünlüğü konusunda almamız gereken fevkalade ciddi yollar, mesafeler bulunmaktadır. Bu durum ülkemizin uluslararası öğrenci ve öğretim üyesi çekme kabiliyetini ve küresel akademik camiadaki genel itibarını veya itibarımızı etkilemektedir. Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda uluslararası öğrenci çekme konusunda daha büyük rakipleri ortaya çıkacaktır. Yükseköğretim kurumları olarak bu rekabete şimdiden hazırlanmamız gerekmektedir. Bugün itibarıyla uluslararası öğrenci sayılarımız üç yüz elli bin civarına ulaşmışsa da bu sayıyla iftihar etmek, bu sayıyla övünmek bizce çok da doğru bir yaklaşım değildir. Uluslararası öğrenci sayılarının artması kadar uluslararası öğrencilerin kalitesinin de artmasını birinci öncelik haline getirmemiz gerekmektedir. Hiç şüphe yok ki sayı kadar gelecek öğrencilerin kalitesi bizim temel gündem maddeleri haline, gündemimiz haline gelmesi gerektiğini bilhassa vurgulamak isterim. Eğer gerekli mevzuat altyapısı çalışmalarını tamamlamaz, üniversiteler olarak uluslararası öğrenci hareketliliği konusunda Dünya standartlarında işlemler tesis etmezsek Türk üniversitelerinin itibarına yönelik dünya ölçeğinde olumlu itibarımız Allah korusun kaybolabilir.